Hazreti Ebu Bekir'in dönemi. Yalancı peygamber Müseylemetül Kezzab çıkmış. Yalancı peygamber Resulullah'ın vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir Yemame ordusunu hazırlatmış. Sahabi diyor Yemame'ye gelirken Ebu Akil baktık beyaz kefen giymiş. Ebu Akil nedir bu? Dün gece rüyamda Hazreti Muhammed'i gördüm. Bana dedi Ebu Akil vakit tamamdır. Geliyorsun bana. Vakit tamamdır Ebu Akil. Ebu Akil boynu mahzun. Ve diyor Yemame'nin meydanında ilk atılan o oldu. Atıldı. Sol kolundan bir kılıç darbesi aldı. Kan kaybediyor. Sol kolu koptu kopacak. Bir çiğnem etin üstünde kolu var. Abdullah İbni Ömer diyor ben başında bekliyordum. Koluna darbeyi almış, kan kaybından gidecek neredeyse. Sürüye sürüye bir çadırın içine getirdik. Üstüne bir bez örttüm. Ölüyor diye üstüne bir bez örttük. Ama o bezin altında da boynunu bükmüştü yine aynı şekilde. Ve diyor dışarıda İslam ordusunda çatırdamalar oluyor. Bir taraftan Nesibe Hatun'un sesi duyuluyor. Çocuklarını kurban etmiş, sıra bende diyor. Bir tarafta Asım'ın sesi duyuluyor. İslam ordusu neredeyse bozguna uğrayacak. Ve bir ses Ebu Akil'in de kulağına gidiyor. Dışarıdaki bir sahabi şöyle bağırıyor. Yetişin! Hazreti Muhammed'in sancağı düşecek, yetişin! Kur'an sarsıntıda, yetişin! Abdullah İbni Ömer diyor, ben ölüyor diye başında bekliyordum. Ve birden baktım üstündeki bezi attı. Ayağa kalktı, kılıcını sağ eline aldı. Gitme dedim Ebu Akil, öleceksin. Duymuyor musun dedi. Beni çağırıyorlar. Hazreti Muhammed'in sancağı düşecek. Ebu Akil diyor kalktı koşmaya başladı. Ve bir ara baktı ki sol kolu artık hükmünden çıkmış, kendi kendine sallanıyor. Ayağını diyor sol koluna bastı. Kılıcıyla kolunu kopardı attı. Ya Allah dedi.
Allahu Ekber.
Ya Allah dedi. Ve diyor ordunun içerisine daldı düşman saflarına. Savaş bitti diyor. Savaş bitti. Abdullah İbni Ömer diyor Ebu Akil'i geziyordum. O boynu bükük sahabeyi. Ve diyor gittim baktım düşman saflarının içerisinde paramparça edilmiş kütükte doğranmış kıyma gibi.
Ve diyor son nefesleri. Yanına egildim, dedim Ebu Akil nasılsın? Yine boynunu büktü. Yine diyor o boynunu büktü bir tarafa. Ve bana bir şey sordu nefesinin çıktığı kadar. Dedi ki limenid debra. Mağlubiyet kime düştü? Dedim ki müjdeler olsun. Ebşir ya Ebu Akil. Fe inne aduvallahi kad kutil. Allah düşmanı öldürüldü. Sana müjdeler olsun ey Ebu Akil. Abdullah İbni Ömer diyor, boynunu yine büktü ve dilinden bir kelime, son kelime. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Boynu bükük Ebu Akil. Allah yolunda sağda solda hamallık edip getirip veriyor, yetmedi. Allah yolunda canını dahi infak ediyor değerli kardeşlerim.